Efendim yeni bir rom hack videosuna daha hoş geldiniz. Bu seferki videonun başından da gördüğünüz gibi Super Mario World ama Odyssey. Yani bildiğiniz Odyssey'in Mario şapkasını fırlatıp da düşmanların içine girebiliyor ya. Onun işte Super Mario World'un içine kodlanmış hali. Siz de bunu oynamak istiyorsanız efendim açıklamalar kısmındaki bağlantıdan indirip oynayabilirsiniz efendim emülatörden. Şöyle ben bir nasıl bir şeymiş diye birazcık oynadım. Bu arada eğer bunu da seri yapmayı düşünüyorum. Tabii eğer siz de istersiniz. Yorumlar kısmına yazın efendim. Hayda. Seri olsun mu olmasın mı yorumlar kısmına yazın efendim. İlerleyen süreçlerde de bunu ya seri yaparım ya da tek bölümlük olur. Tamamen sizin kararınız. Bildiğimiz Super Mario karakteri. Aynen öyle. Şu an bildiğiniz Super Mario. Ama bu sefer kupa trupanın içine şey hali. Şu bir tane tuş var. Şöyle göstereyim. Şapka bu tuşla atılıyor efendim. Tabii ki de bunun nelere bakayım. Şu şekilde de yapılabiliyor mesela. Tıpkı Odyssey'deki gibi mesela şapkayı attım ya. Şuradan hop sekebiliyorum. O çok güzel bir şey mesela. Para olabiliyor muyum? Hayır. O mesela bir tane mega mermi. Hemen şunu şu şekilde. O bu ama tabii ki de şu an düşman olduğumuz için onu almak pek mümkün değil. <laughs> Ne tarafa gidiyor? Tamamdır. İlk paranı aldık. Şöyle ben bir kısa yoldan gitmek istiyorum. Tabii ki de şu an hiçbir şey etki etmiyor. Şöyle ben bir mantarımı alayım. Tamamdır. Bu arada düşman zıplayabiliyor. O da güzel bir özellik. Tabii şu an ikisi de aynı hızda gittiği için onu geçmem şu an pek mümkün değil. Ondan çıkarsam anca öyle geçmiş olurum. Hop mükemmel. Şuna girebiliyor muyum ben? <laughs> Tamam, bundan çıktık, ne olacak? Ha gitti. Aa gitmemiş. Neyse. Blok olabiliyor muyum? Hayır. Peki ya paranın içine? Olmuyor. Gayet güzel, hop. Çok güzel ya. Yalnız kötü tarafı zıplayabiliyorsun ya. Ateş etme yok. Bir de sağa sola gitme. Sadece bir sağa sola gitme var. Bir de zıplama var yani, o kadar. Şunu ezebiliyor muyum ben? Hayır. Çok güzel. Eğleneyim derken ne hale geldik?
Ha, kabuk olmuyormuş. Ne alaka? <laughs> Ne alaka lan? Güzelmiş. Neyse 70 sürem kalmış. Şunu ben bir hemen halledeyim de. Bu arada şapkasız Mario da bir tuhaf çizilmiş ama olsun, güzel yine de. Sen olmak istiyorum ben. Olmuyor. Harita modundayken şapka fırlatma olayımız yok maalesef, onu da söyleyeyim. Şu P tuşu olabiliyor muyum? Hayır ya. Tüh. Şapkayı ne tarafa fırlattım, nereden geldi? Şu buton olabiliyor muyum? Hayır. Neyse. Rappa, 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 rappa. Şimdi bir şu Yoshi'nin adasının ikinci bölümünden bir devam edelim. Elma olabiliyor muyum? Yok, olunmuyor. Neyse, sıkıntı yok. Kabuk olamıyorduk zaten, değil mi? Doğru. Ne yaptım ben ya? Neyse, şu şekilde deneyeyim artık. Olsun olsun.
Alright, thank you for rescuing me.
Aa, bir dakika, Yoshi olabiliyor muyum ben? Ha, tüh. Neyse. <laughs> Bir dakika. Paraları alamamamız kötü olmuş ya. Dur, işime geldiği gibi şeyde mesaj kutusu olarak devam edeyim. Hop, blokların içinden şöyle bir devam edeyim. <laughs> Manyak şey ya. Seni yiyemiyordum ben de, kötü oldu. Neyse. Senden devam edeyim. Siz Monty Moller'i istediğiniz kadar çıkın, hiçbir şey olmaz. Çok güzel bir şey ya. Gerçekten şu an oynamanızı tavsiye ederim. Yoshi nerede? Hayda, bir tuşa bastım yanlışlıkla, Yoshi'yi attım. Şu an bunun içinde bir yerde sıkışık mı kaldı? Yok, komple kaybetmişiz. Şöyle şunu bir kibarca bırakayım. Kibar olmadı. Yok, bu hiçbir türlü olmuyormuş. Neyse. Kepi neredesin acaba? Arkadaşlar Kepi'yi kaybettik. Bu video bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Şu an var ya Mario o kadar tuhaf görünüyor ki şu an benim gözümde. Ya soldasın bak, görüyorum. Geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme. Beklettirme beni. Heh. Şimdi yukarı çıkmakla ben hiç uğraşamam. Gel buraya mesaj bloğu. Oh mis. Hileci Mario. Oho. Yoshi paralarını almayı unutmuşum. Neyse. Hiç önemli değil efendim. Ne de olsa burada sonuçta içine girebileceğim bir sürü şey var. Tabii bu biraz yavaş sürecek ama neyse artık. Sadece zıplama ve yürümem var, bu kadar. Neyse. İşime geldiği gibi kullanırım. Bu arada favori mesaj kutusu bloğu oldu ya. <laughs> Gerçekten şaka değil. Merak ettim acaba şuranın içinde doğarsam şimdi ne olur? Ama blok içindeyim. Bir dakika. Ha, olmuyormuş. Bu arada bu şey gerçekten hayat kurtarabilir. Mesela şuradayım ya ben. <laughs> Yazılım hatası neyse. Mesela ben tam buradayım ya. Şuradan böyle şöyle bir... Olamaz, düşüyorum. Mükemmel kurtarış. Olamaz. Hemen şuraya kadar geliyorum. Gerçi en üstte gelmesini bekleyecektim. Neyse olsun, bu da geçilir. Burada çip çiplerden bir tanesinin içine girmeyi istiyorum. Hop. Ha bu arada ben şey yapmıyorum ha. Kendiliğinden zıplıyor. Duruyor duruyor duruyor. Hop zıplıyor. Yalnız ben sağa gitmek istiyorum. Sağa. Ha, illa bu yazılımının dışına çıkmayacak. Peki tamam, sen bilirsin. Çip çip yok. Ha, şunun içine girebiliyor muyum? Bir dakika dur. Ne alaka lan? O bu kadar saçma şey mi olur? <laughs> Şu içine girdiğim şeye bak ya. Yani gerçekten bu mu? Daha ne tuhaf şeyler göreceğim ben de merak ediyorum. Aa, Poke vardı.
Nasıl ya, Poke'ye girilmiyor mu? Hayda. Neyse. Mesaj bloğu. Seni de yanımda götürmemek üzücü ama yapacak bir şey yok. Güçlendiricilerin içine girebiliyor muyum? Onu da öğrenmek isterim. Ha, mesaj bloğu gel buraya. Tam yukarı geldiği anda. Haydi bakalım. Iggy'nin içine girebilir miyim? Onu da merak ettim. Gel buraya mesaj. Sana. Hocam. Yok. Bir şey merak ettim. Şunu bir kaydedeyim de. Hah, tamam. Şu lavın içine girersem ölür müyüm? Aha, güzel. Hiçbir türlü etkilenmiyorum. Tamam, artık lavlar da bana hiçbir türlü etki etmediğine göre lavın içine gideceğim ama böyle. Bir dakika. Lav baloncu olabiliyor muyum? Lan. Yok, olunmuyor. O yüzden mesaj kutusu olmaya devam. Hadi bakalım. Şu ezici olabiliyor muyum? Gerçi o kadar büyük olduğuma dolayı izin vermez tabii ki de doğal olarak. Hahaha, ne kadar güzel. Şu güçlendiricisini saklasın da. Her dokunmazsam gene kendi bildiği yönden gidiyor. Bundan etkilenmemek de güzelmiş. Aa, küçüldüm. Hiçbir önemi yok. İgi olabiliyor muyum? Ne oluyor lan? Ne alaka? Bedavaya tüm ateş çiçeklerim gitti ya. Yok böyle bir şey. İgi olmak isterdim ya. Sevdiğim bir kupa link. Super Mario World artık daha kolay. Gel bakalım buraya. Güçlendirici olabiliyorum ama kısa süreliğine. Gel buraya bakalım. Süper kahraman edasıyla uçan Super Mario. Haha. Aha, yukarıda bir şey var. Hocam sizi bir alabilir miyim geçici olarak? Gerçekten bu kadar mı yüksek zıplıyorsun ya? Sen nasıl bir kupa trupasın? Ya bırak ya. Oha, nereye gitti ya öyle? Ya ama neyse.
Sen bitkisi olabiliyor muyum ben? Hayır, tüh. Peki partiküllerin olamıyormuşum. <laughs> Bu kipi birazcık bana zarar olmaya başlıyor bazen. Hiç sıkıntı değil. Gel bakalım Yoshi. Seni yememek kötü ya. Ah be. Bu kadar mı? Hani bunun başka bir aksiyonu yok mu? Yoshi buraya gel. Uğraştırma beni. Aa, güzel. <laughs> Sinsi bakış. Gel buraya. Efendim bu bölümümüz böyle olsun. Dediğim gibi eğer istiyorsanız seri halinde olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Bir sonraki rom hack videosunda görüşme dileğiyle esen kalın.